Eşimin beni aldattığı kadının kocası bana yazmış. Ben de onunla konuştum, ne yapacağım? Ha, senin kocan bir kadınla aldatıyor. Senin bundan haberin yok. O kadının kocası sana yazıyor. Sen de o adamla bir şeyler yaşıyorsun. Ne yapacağım? Hey maşallah. Evet. Arkadaşlar, ne yapsın bu kadın? Tabii ki boşanacaksın ama mevzu muhtemelen şöyle gelişti. Eşinin aldattığı kadın var ya, o yakalandı kocasına. Kocası da hırslandı. Bilerek hırslandı. Öç almak için, senin kocandan öç almak için senin aklına girdi. Aklına girdikten sonra muhabbet ne kadar ilerledi onu yazmamışsın. Bilmiyorum ne oldu. Ama gayri ahlaki bir durumlar artık fırtınalar haline gelmiş. Bence bir an önce bunu eşim dediğin, hala dediğin kişiyle konuşup anlaşmalı bir şekilde bitirmen lazım. Olması gereken bu. Sizce?